Macar edebiyatını Türkiye'de tanıtan nadir çevirmenlerden birisiniz. Ana diliniz nedir?
Benim ana dilim Türkçe tabii. Ben zaten Türkçe olmasa böyle bir işe girişmezdim asla.
Peki. <laughs> Nasıl Macarca öğrendiniz?
1952'nin sonu, 53 başı.
Hı hı.
Geldiği vakit bir öğretmen, ben Fransa'dan geliyordum. Paris'ten geldim. O zaman Fransızcayı o zaman çok iyi biliyordum. Şimdi unuttum, hiç bilmiyorum. O zaman bir öğretmen getirdiler, gönderdiler. Fransızcadan öğreneyim Macarcayı diye. 3 ay devamlı geldi hanım. <laughs> Zavallı, ben bir adım ileri atamadım. Nihayet fark ettim ki bu Fransızcanın Macarcayla hiçbir ilgisi yok. Ve Macarca Türkçe'ye benziyor. Düşünme tarzı Türkçe, cümle yapısı Türkçe. Öğretmene dedim çok teşekkür ederim madam, işimiz burada bitti. Ve ondan sonra konuşmadım. Yani ders almadım ondan sonra. Sağda konuşulurken radyoda çalışmaya başladım. Yavaş yavaş tercümelere başladım, yazıları. O yavaş kendi kendime öğrendim. Bugün de gramerini bugün de bilmem.
Şu anda sokakta birisiyle konuştuğunuzda sizin yabancı olduğunuzu anlarlar mı?
Taksiye falan binersem siz nerelisiniz diyorlar. Yani yabancı mısınız demiyorlar da belki herhangi bir şehirdenim, burada bölgeden. Ve ondan sonra da nereden geldin diyorlar. Ben bu soruları hiç sevmediğim için.
Sonra Türkiye muhabbeti başlıyor. <laughs> Şu ana kadar kaç kitabınız oldu Türkçe çevirdiğiniz?
Vallahi tam sayısını bilmiyorum ama 15 tane falan olmuştur herhalde.
Tamam, şimdi sayarız birlikte. O zaman ilk çevirdiğiniz kitabı anlatmanız gerekiyor.
Şöyle diyeyim, bu çevirmenliğe aşık olduğum zamana ait bir kitap değil. Türkiye'den çok iyi bir Türkolog arkadaşım vardı. Belki ismini duymuşsunuzdur. Yahut Hazai Görg, Türkçe Görg Hazai.
Evet.
Bu gayet ağır bir kitap aslında. Fakat ben yapamazdım. Baktım çeviririm dedim ama çünkü dili çok eski.
Evet, biraz hatır içi mi oldu?
Çok eski dil kullanıyor. Bizim ilk yaptığımız Hazai ile oturmak oldu. Bütün 2 gün boyunca kitabı okuduk ve o bana Macarcadan Macarca'ya çevirdi. Ondan sonra ben onu Türkçe'ye çevirdim çünkü manzumdur aynı zamanda. Yani büyük bir iş oldu. Ben bunu bilmiyordum. Sonra baktım bayağı güzel olmuş. Sonra uzun zaman bıraktık bunu. Zaten o sırada radyoda çalışıyordum. Daha radyo yayınları devam ediyordu. Uzun zaman bıraktık. Sonra radyo yayınları bitti. O zaman eskiden beri sürdürdüğümüz bir proje vardı kafamızda. Türkçe, Macarca, Macarca, Türkçe sözlük hazırlamak. İlk önce Macarca, Türkçe hazırladık. 10 yıl sürdü. Ondan sonra Türkçe, Macarca, o da 8 yıl sürdü.
Tamam.
Ondan sonra Türkiye'ye gittiğim zaman galiba Taşnadi Edit aracılığıyla Nermin Mollaoğlu diye bir hanımla tanıştım.
<laughs> Evet.
<laughs> Münasebet konuştuk, sohbet ettik, bana sordu. Çevirmek ister misiniz diye. Dedim o sırada sözlük bitmişti zaten. Dedim olur, çeviririm. Nermin Hanım Kitapları şöyle yaydı.
<laughs>
Hangisini çevirmek istersiniz? Bunu ben unutmuyorum.
Ya evet, <laughs> bu çok güzel bir anı.
Masanın üzerine yayıyordu kitaplar böyle. Baktım, hiçbirini tanımıyordum yazarların. Yahut da dikkat bile etmedim, bilmiyorum şimdi. Herhalde Esterhazy yoktu içlerinde sanmıyorum. Baktım bir kitabın içine, şöyle açtım, orada bir kocaman harflerle. Gözlerim de galiba o sırada başlamıştı, katarak başlamıştı. O kadar iyi görmüyordum. Baktım ne güzel, <laughs> kocaman bakla harflerle yazılı.
Çabucak biter. <laughs>
Satır araları da büyük büyük. Dedim bunu yaparım.
O hangi kitaptı?
Bu ilk kitap, Beyaz Şah.
Evet, Dragoman.
Güzel bir kitap aslında.
Evet, değil mi?
Aslında güzel bir kitap.
Çok da şanslıymışız. İki kitap Yapı Kredi Yayınlarından çıktı. Macarcadan direkt çevrilen ilk baştaki ilk kitaplardan birisi oldu.
Evet.
Elinize geldiği zaman hatırlıyor musunuz? Yani sonuçta hani dediniz ya, bu çeviriye ben aşık oldum sonrasında. Sonra çeviri yapmaya devam ettiniz.
Evet, çevirme işine aşık oldum. Kitabın çıkması da değil. Çevirme işi benim için çok zevkli bir uğraş. O çeviriyi yapmak. Çeviri benim için kitabı çok defa bilmece gibi geliyor ve ben çevirmeye başladıktan bir müddet sonra, hemen değil, bir müddet sonra yazarla aynılaşıyorum adeta. Onun gibi düşünmeye başlıyorum. Onun gibi hissetmeye başlıyorum ve ondan itibaren gerçekten zevkli oluyor. Ben kitabı başından sonuna kadar okumuyorum çevirmeden önce.
Ne güzel bir cümleymiş bu.
Onunla beraber gidiyorum. Yalnız bir göz atıyorum. Ben bu kitabı yahut tanıyorum yahut soruyorum. Tanıdıklardan birine soruyorum. Özellikle umumiyetle oğluma sorarım. O her şeyi bildiği için. Ya dersen bu sana göre değil yahut da bunu yapabilirsin der.
Mesela anlamadığınız yerlerde hemen yazara soruyor musunuz yoksa başka bir şekilde mi bulmaya çalışıyorsunuz?
Ben her vaziyette başka bir şekilde bulmaya çalışıyorum. Bunun arkasında başka bir şey olduğunu hissettiğim vakit yazıp soruyorum. Onun o şekilde yazması bana lüzumsuz geliyor bazen. Niye öyle yazdı diye onu öğrenmem lazım ki kendim oturtabileyim ondan sonra. O zaman yazıyorum bu. Ve hemen derhal cevap veriyorlar. Ve onlar cevap vermekten çok memnunlar. Benim şeyim bu.
Değil mi? Evet.
Çok ona mutlaka istiyorlar.
Biz de birçok yazarımız çevirmenlerle iletişimde olmaktan çok memnun oluyorlar. Hı?
Ben ilk önce Dragoman'la konuştum burada. Hatta bana uzun uzun şeyler yazdı. Uzun uzun tavsiyelerde bulundu. Çok önemli yazarla konuşmak.
Evet. Bazı çevirmenlerimiz bunu istemiyorlar. Biz yazarla iletişime geçmiyoruz diyorlar.
Hiç.
Ama size faydası oluyor.
Bana çok şimdi bazı şeyler ne ruh halinde olduğunu anlıyorum adamın.
Evet, az önce dediğiniz gibi yazarla aynalaşıyorum. Değil mi?
Evet.
Aslında onu görüyorsunuz metinlerinde.
Ay, tabii, tabii onunla şey diyorum.
O yüzden yazarla iletişim önemli.
Krasznahorkai mesela şeye tahammül edemiyor, dipnota hiç tahammül edemiyor. Kesinlikle dipnot istemiyor. Halbuki o kitabın o kadar çok şey var ki dipnotsuz kimse bir şey anlamayacak. Ona söyledim ben, dedim bu nasıl olacak dedim. Yani bazı yerlere mecburuz bir şey koymaya. <laughs> Ben kitabımı dedi o kadar kültür düzeyi olan insanlara yazıyorum dedi.
<laughs> Anlamıyorlarsa anlamasınlar.
Anlamıyorum. Onlara yazmıyorum dedi. Onlara, onu anlayacak insanlara yazıyorum.
Bu da bir başka bakış açısı diyeceğiz. <laughs> Şu anda sizden birisi deneme çevirisi istese yapar mısınız?
Tabii yaparım.
Yaparsınız.
Yaparım, elbette yaparım. Şimdi aklıma geldi. Kim olduğunu soracaksınız, hatırlamıyorum. Hatırlarsam söylerdim çünkü hiçbir önemi yok.
Tamam. Tamam.
Bir yayın evinden bana bir öneri geldi. Burada Fürş Milan'ın Karımın Hikayesi diye bir kitabı vardır. Onu çevirmek için ve bir şey istedi benden. Çeviri denemesi istedi göndermek için. Böyle 3 sayfalık bir şey yaptım. Gönderdim. Sonra bana geri gönderdi. Üzeri baştan aşağı kırmızılarla ve yeşillerle doluydu. İşte bu yanlış, o yanlış, burası iyi değil, burası bilmem ne falan filan. Maalesef sizin, belki başkaları sizin çevirinizi beğenirler ama ben hiçbir zaman sizinle çalışamam. Ben dedim hiç zahmet etmeyin, ben daha çok çalışamayacağım sizinle. Onun için bu iş burada bitti.
Yaptığı düzeltiler sizce doğru muydu?
Değildi.
Değildi.
Değildi. Kendi kendine, hayır. Çeviri bambaşka bir şeydir. O çeviri, ben bir kitabı 5 defa okumadan vermiyorum. O 5 defa okuyuşta daima onlar değişir. Sen ilk defasında bakacaksın bu adam Türkçe biliyor mu? Cümleleri doğru mu? Yanlışlığı var mı? Şimdi ondan sonra düşünmeyeceksin. Mesela çok iyi hatırlıyorum bir şeye. Ben o sırada bir mürebbiye hikayesi vardı. Ben oraya kitabı tanıdığım için madamı yakıştırdım. Ben madam geldi diye. Hemen çizdi altını, mürebbiye dedi. Yani düşünmedi bunun bir şey olabileceği benim tarafım. Ben madam, mürebbiye, madam, o dönemde gerçekten o madam oraya çok yakışıyordu.
Kaç sayfa çeviriyorsunuz? Ya nasıl çalışıyorsunuz? Buradaki çalışma atmosferi nasıl görüyor?
Hiç belli olmuyor. Eskiden daha iyi. Şimdi o kadar sıkı çalışıyorum. Ama benim için günde böyle 2 saat, 3 saat çalışmak yaşam tarzı bakımından çok iyi bir şey. Bazen bir şeyin cümleye takılır insan, kaç tane şeye bakar.
Evet.
Kompütere. Yani bu Google çok, ben eski yazarlara çok çok şey diyorum, çok hayran oluyorum. <laughs> Mesela şey varmış, benim için çok ilginç o. Babasını anlatıyor işte bu sürgün sırasında sürüldüğü vakit Esterhazy. Vala ve Valag'la bir şey yapmış o iş. Şimdi Vala idi fiilinin, idi halinin geçen 200 yılı şeyde kullanılmış hali, Biblia, kitap Biblia diyeceğim geliyor.
İncil'de, evet.
Kitab-ı Mukaddes'te kullanılmış hali idi o. O yani vala derler.
Tamam.
Ben onu bilmiyordum, sonra öğrendim tabii. Valak şimdi de affedersin dip demek.
Popo.
Popo, popo demek. Şimdi bu bir oyun, kelime oyunu yapmış. İşte babam <laughs> demiş bilmem ne. Ya böyle vala ne olduğunu bir çocuk için vala ne olduğunu bilmez ama işte valak'ı bilir ya. Şimdi hatırlamıyorum bu şey. Ya ben bir saat düşündüm bunu çünkü alakası vala valak birbirine benzer kelime. Birisi çok eskiden kullanılıyor, şimdi kullanılmıyor. Öbürü gündelik bir şey. Ay bunu bulacak ve sonunda buldum, benzer bir şey bulduğum vakit yani dünyalar benim oldu. Haşa ve haşat.
Haşa ve haşat.
O doğru ve bu da haşa ve haşat.
Evet.
Bu oradan bir şeyde gene babası kaldı, gene bilmem ne kaldı. Fakat onun dediği yer başka türlü. Mesela arabası haşat oldu yahut kendi haşat oldu. Ama işte haşa böyle bir şey yapılır mıydı falan filan gibilerde.
Bunun için bir ay uğraştınız.
Kafamdan çıkmadı ve birdenbire çıktı.
Evet.
Hayır böyle ben de Allah günü onu düşündüm demiyorum ama buraya yerleşti. Zaten öyle buraya yerleşti. Birdenbire dedim bunu bulma. Haşa haşat da ben tamam. Ben o zaman çok mutlu oldum. Benim için çeviri bu işte.
Evet, çok güzelmiş.
Kendime şunu düstur edindim diyebilirim. Ancak ana dile çevrilir bir şey. Başka başka dile çevrilir. Bana çünkü çok defa soruyorlar Macarca'ya niye çevirmiyorsun diye. Macarca biliyorsun. Çevirme işi ayrı iş, konuşma meselesi ayrı iş. Ana dilin dışında o memleketin kültürünü, yaşam tarzını, kullandığı kelimeleri, o kelimelerin o dönemde ne anlama geldiğini de bilebilmek lazım aşağı yukarı. Benim bu bakımdan çok somut bir şeyim var, örneğim var. Márai'nin bir kitabını Can Yayınları galiba istedi benden. Ufacık bir kitaptı, şöyle kertes kadar ufacık bir kitaptı. Çutora diye. Çutora'nın ne olduğunu bile anlamadım. Bir köpek adıymış. Tamam. Çok basit bir kitap. Şu kadar başladım, çevirir misin dedi. Baktım kitabı 3 sayfa okudum. Márai iyi yazardır. Yani benim kontrolüme geçmesine gerek yok. Bakayım ne yapar mıyım? Gayet de kolay gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ama bir şey eksik. Yani ben memnun değilim. O adamla aynılaşamadım bir türlü. Ben yazıyorum, yazıyorum. Fazla kolay. Anlamıyorum şimdi. Dedim ondan sonra Can'a gittim. Ya bak bu cümleye Can dedim. Bu cümle yani çok ne işi var, ne yapıyor? Aldı kitabı, baktı baktı. Can oğlum hemen. Ya baktı baktı oldu. Anne dedi sen bu kitabı çevirme dedi. Dedim niye? Çünkü sen <laughs> Macaristan bu hayatı tanımıyorsun dedi. Yani bu Macaristan'da büyük burjuvaların hayatı dedi. Onların kullandıkları deyimler, onların yaşam tarzları, onların birbirleriyle şakalaşmaları, onların önem verdikleri kelimeler hakkında fikrin yok dedi. Olduğu gibi böyle yaz, yani Türkçe sen bunu oturtamazsın, çevirirsin ama bir şeye benzemez. Ben biliyorum senin çeviriye önem verdiğini dedi. Sen vazgeç bu kitaptan dedi. Üstümden bir yük gitti. Çok gerçekten o da şimdi diyeceksin ki peki sen Krasznahorkai'nin son kitabı mesela şeyden başlıyor, Japonya'dan başlıyor, şeye kadar gidiyor, Hindistan'a kadar. Sen onları biliyor musun? Bilmiyorum. Ama o da bilmiyor. O da bilmiyor, o gördüğünü yazıyor. Gördüğünü yazdığı için ben onun ne yazdığını anlıyorum.
Evet.
Gördüğünü. Márai'nin anlamadım ne yazdığını, ne hissettiğini, bıraktım, çevirmedim.
Sonra bıraktınız mı çeviriyi?
Ve sonra çok önemli bir şey daha çeviride. O dönemi iyi tanıyacaksın. Mesela diyelim bugün dil durmadan değişiyor. Bugün bazı yazarlar, bazı çevirmenler yapıyorlar. Bugün kullanılan kelime sözcükleri o devre şey diyorlar. Olmaz.
Mesela ufak bir mesel. Mağaraya eğer bir insandan saf insan derse, saf insan, saftirik insan diyemez.
Evet.
Galiba sana bahsettim İstanbul'da. Şimdi Bodor Adam diye.
Evet.
Çok güzel hikayeleri var.
Ah, çok güzel.
Çok çok güzel hikaye. Ve gerçek sana göndereceğim.
Tamam.
Kimse istemedi. Kendimden yapıyorum bunu.
Tamam. Tamam. Bu da ne kadar güzel değil mi?
Kendimden yapıyorum.
Sevdiğiniz bir metni sadece kendiniz için de çevirebiliyorsunuz.
Çok güzel. Kendim için tabii.
Evet.
Çok güzel bir, çok çok beğendim bunu. Yıllardır söylüyor bana oğlum, inanmazdım. Ben okudum ve gerçekten beğendim. Hikayeci değilim aslında. Hikaye pek sevmem.
Arada Türkçe kitaplar okuyayım diye düşündüğünüz, Türkçe kitaplar okuduğunuz oluyor mu? Ya da şu kitabı çevirmeden önce şöyle bir kitap okusam dediğiniz.
Şimdi Macarca çevirirken, ama Türkçe çevirirken yalnız Türkçe kitap okuyorum. Ondan önce Macarca kitap okuyorum, şeyi hazırlayana kadar. Ondan sonra Türkçe, gerçekten ama herhangi bir kitap okuyorum, önemli değil. Yalnız Türkçe okumak önemli olan.
Hı hı.
Herhangi bir Türkçe kitap ki dil şey diyeyim diye. Dil aklıma gelsin diyor çünkü az konuşuyorum.
Mesela bir kitabı okurken farklı dillerden çeviri kitaplar da okuyorsunuzdur. Macarca ya da Türkçe olarak okuyorsunuzdur. Çevirmene önem veriyor musunuz? Bu çevirmen çevirmiş diyor musunuz kitapta?
Şimdi vermiyorum. Eskiden, daha doğrusu gençliğimde bazı yazarlar Türkiye'de okurken Arfeşe şeye çok önem verirdim. Hasan Ali Yücel döneminde o klasikleri çıkarttı.
Klasikler çeviriler.
Onları çevirmenleri ben bir daha görmedim o kadar iyi çevirmen Türkiye'de.
Evet. Ama kendi halihazırda iyi olan yazarlardan, deneyimli dil konusunda çok duyarlı olan insanlar tarafından çevrilmiş olan metinlerdi onlar. Ve o dönemde tabii bir devir açıldı, bir çeviri devri açıldı Türk Edebiyatı'nda. Bu işe yeni başlayacak birisine hiç tavsiyeniz olur mu?
Ama herkes kendi tecrübelerinden öğreniyor.
Bu kadar. Herkes kendi hatalarını kendisi yapsın, onlar da öğrensin.
Kendi hatalarından, kendi tecrübelerinden.
Bu çeviriler arasında en çok kendime yakın hissettiğim çeviri dediğiniz var mı? Yani bu kitap, iyi ki bu kitabı çevirdim dediğiniz bir kitap.
İyi ki çevirdim. Yani yazarları söyleyebilirim. İyi ki Esterhazy'yi çevirdim.
Evet.
İyi ki Nadaş çevirdim.
Evet. Peter Nadaş, evet. Tanıştığınız yazarlardan iyi ki tanıştım dediğiniz var mı?
Nasıl?
İyi ki tanıştım, onunla iyi ki görüştüm Esterhazy.
Esterhazy.
Evet.
Esterhazy. Ben çok üzüldüm Esterhazy'nin ölümüne.
Ben de çok üzüldüm. Evet.
Yani çok çok şey bir adamdı. Yani geniş esprisi olan. Onun ilginç lakırdıları da vardı. Bilmiyorum sen hatırlayacak mısın? Bu şey yapılmıştı bir Beylikdüzü'nde birkaç sene önce kitap var.
Kitap fuarı. Evet.
O zaman biz burada Macar heyeti olarak ben de geldim oraya.
Evet.
Macar heyeti olarak götürdüler beni orada. Esterhazy de oradaydı. Bir konuşmasında Esterhazy Çok ilginç bir şey söyledi. Biri sordu, çevirilerinizden memnun musunuz diye, çevirilerden. Dedi ki, çeviri dedi çok ayrı bir iştir. Çevirmenlik çok ayrı bir iştir. Ve her dilin dedi, Macarca'yı çevirmek kolay değildir. Çünkü Macarca biraz tam olarak bilmiyorum onun Türkçesi nasıl çevirmek lazım. Biraz nereye çeksen oraya gider. O şekilde şey bir dildir dedi. Akışkan bir dildir yahut çekebilirsin. Almanca öyle değildir dedi. Almanca mecbursun dedi şey içinde kalmaya ve onlara göre yapmaya.
Kalıplar içinde kalmak.
Almanca, Almanca. Macarca öyle değildir. Sanıyorum ki Türkçe de öyle. Türkçe de Macarca'ya benziyor dedi. Böyle çekebilirsin. Ben dedi çok merak ettim. En çok istediğim şeylerden biri dedi. Benim eserlerim çevrildi çeşitli dillere. Onları hepsini okuyup anlayabilmekti.
Aa, ne kadar güzel.
Kim bilir neler neler çıkardı <laughs> içinden dedi. Ve o lafı bana Esterhazy'nin o şeyi beni çok etkiledi.
Bence de çok güzelmiş.
Çok etkiledi ve dedim ki anlaşılan dedim çeviride serbestlik var. Çünkü ve onu kabul ediyor ve merak ediyor nasıl, çünkü mutlaka yani nokta nokta aynı şey olmayacak, başka bir şekilde çevrilecek yazı.
Evet.
Onu yaptı. Kendi kitabım çevrildi ya, o bana çok şey öğretti.
Onu konuşacağız mutlaka.
Kendi
Neredeydi? Bir dakika.
nerede?
Burada.
Ha.
Evet.
Şimdi büyük bir ihtimalle ikinci baskısı olacak. O zaman okumaya başladım.
Tamam.
O zaman okumaya başladım. Ben bazı şeyler, ben Edit'e de söyledim, Edit çevirdi. Bazı şeyler dikkat edeceğim. Ne kadar önemli yani bir şeyin ne anlama geldiği. Nazım abi diyorum, benim için Nazım abi. Şimdi son yazdığım kitap, şimdi çıkacak bir kitap biliyorsun, Nazım abi hakkında yazdım.
Evet.
Şimdi <laughs> onun adını şey etmek istediler. Ben gider ayak koydum onun adını. Onu Nazım abi koymak istedim. Dedim olmaz. Çünkü bugün Türkiye'de benim Nazım abiden anladığım bambaşka bir şey. Bugün Türkiye'de kızlar birbirlerine abi diyorlar. Yani abi gitti. <laughs> Abinin hiçbir şeyi kalmadı. Aynı şekilde bu Nazım abi, burada Nazım Baç, Baç abi demek çevirmenin. Yadırgıyorsun çok. Yani böyle bir şey denmiyor Macarca.
Hı hı.
Onun için çevirmenin, buradan şuraya geleceğim, çevirmenin bu anlamda özgürlüğü olması lazım. Ve kendi ülkesinde onun ne şekilde kullanıldığını asla gözden uzak tutmaması lazım.
Bu hangi kitabınızın çevirisi?
Sofralar ve anılar.
Sofralar ve Anılar. Birazcık daha kısa, kısaltmışlar mı bunu?
Hayır, resimler yok.
Ha, resimler yok çünkü biraz daha kalın bir kitap diye.
Bende çok resim vardı.
Evet.
Resimler iyi kalite değil. Türkiye'ye gitti ama burada istemediler. Kitabın şeyi de iyi. Baskısı falan da iyi.
Bundan yemek tariflerini alıp yapanlar var mı? Geldiler mi size?
Bana yapıp gelmediler ama söylediler. Geçen gün bir toplantıya gittim. <laughs> Orada birisi çok güzel şeyler <laughs> yapıyorum dedi. Kitabında şeyden kitabı okuyorum.
Evet.
Hiç bilmiyordum mesela kaz ciğerini yapar. Ciğeri yaparken dedi kaz yağı kullanmak lazım geldiğini hiç bilmiyordum dedi. Dedim onu ben de bilmiyorum. Çünkü bu kitap yalnız benim şeyim değil biliyorsun.
Evet.
Ya, benim Türk mutfağı değil. Fransız <laughs> mutfağı, İtalyan mutfağı falan.
Evet. Aslında farklı mutfaklardan gelip o ülkenin, farklı bir ülkenin mutfağına adapte olması çalışmaları da aynı zamanda, değil mi? Sonuçta işte hani börülce burada yoksa, yani İstanbul'daki gibi börülce yoksa buradaki börülceyi de nasıl yapacağınızı anlatmanız.
Ben onu düşünmedim ben kitabı yazarken. Ben kitabı yazarken ben ilk kitabımı yazdıktan sonra bir sürü şey kaldı kafamda. Onları uyduracak bir şeye toplamak istedim.
Formatlamak istediniz.
Onları anlatmak istedim. Onun hikayeleri de ama onlara kitap, yemekler vesile oldu. Gerçekten bu anılar, dikkat et, mutlaka sizlerin anıları da bir şeye bağlıdır.
Hep yemek masasında.
Hep yemeğe bağlıdır. Bir sofraya bağlıdır, bir yemeğe bağlıdır. Orada önemli konuşmalar olmuştur. Onun için bunu o şekilde dedim ki ben bunu yemeklere bağlayacağım. Mühim olan benim için bunları anlatmak olacak. Şimdi yemeği isteyen yemeği okuyor.
Çok güzel yapmışsınız.
Ama birçok insan yemeği yemekten vazgeçiyor. Anılar çok ilginç. Bir amaç oydu yani. Arada onun için çıktı ve hiç belki de sırf yemek kitabı yazmış olsaydım gereksiz sayıp koymayacağım bir takım şeyleri koydum oraya. Çünkü benim için anıları önemliydi. Son olarak <laughs> diyeyim sana, bu çevirmenlere gerekli önemi vermiyorlar.
Çevirmenlere gerekli önemi nasıl verebiliriz?
Ben burada söyledim toplantıda geldikleri vakit. Dağdaş da duydu, Esterhazy yoktu o zaman. Dedim, şunu açıkça bilmemiz lazım ki dedim, çevirmenler olmasaydı sizi dünyada kimse tanımazdı.
Doğru.
Yani çünkü büyük yazar olduğunuz doğru, memleketinizde büyük yazar. Çünkü bu Türkçe ve Macarca böyle diller, şanssız diller.
Evet.
Kendi ülkesinde olamazdınız dedim, doğru dediler. Sevgi.
Peki bana bir Macarca kelime öğretir misiniz?
Şu sırada dünyamızın en çok ihtiyacı olan bir kelimeyi öğreteyim o zaman. Szeretet.
Szeretet.
Szeretet, sevgi demek.
Szeretet. Teşekkür ederim. <laughs>